Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, un helvasını portakal ve e, zerdeçal ekleyerek yaptım. E, çok lezzetli oldu bu şekilde. Sizlerin de deneyeceğinizi ve beğeneceğinizi e, düşünerek sizlerle paylaşmak istedim. E, bu helvam çok güzel oluyor normalde de ama bu şekilde çok hafif ve fresh oldu. Denemenizi tavsiye ediyor ve tarifime geçiyorum. Helvanın şerbeti için bir sürahi içerisine bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı taze sıkılmış portakal suyu, bir su bardağı oda ısısında ılık süt, bir çay kaşığı zerdeçal ve bir yemek kaşığı portakal kabuğu rendesi ekleyip karıştıralım. Şerbetimiz hazır. Kaynatma işlemi yapmayacağız. Geçelim helvanın ununu kavurmaya. Tencereye bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Yağ eriyinceye kadar karıştıralım. Üzerine bir buçuk su bardağı unu ilave edelim. Ve sürekli karıştırarak un açık kahverengiye dönünceye kadar kavuralım. Kavurma süresi yaklaşık sekiz on dakikayı buluyor. E, ocağın büyük gözünde ve orta ateşte kavurmaya dikkat edelim. Şerbeti dökmeye yakın ocağı tamamen kısalım. E, çünkü şerbeti dökerken oldukça fazla buhar çıkarıyor. Kavurma işlemini burada sonlandırıyorum artık. E, helvanın şerbetini ekleyeceğim. Şerbeti dikkatlice ve yavaşça ekleyelim. Diğer elimizde hızlı hızlı karıştıralım. Bu aşamada çok dikkatli olun lütfen. Çok fazla buhar çıktığından eliniz falan yanmasın. Şerbeti şimdi saniyeler içinde hepsini çekecek. Bakın helvam toplanmaya başladı bile. Ocağı şimdi kapatıyorum. Bu şekilde yaklaşık bir dakika boyunca ocak kapalıyken karıştıralım ve helvanın kıvam almasını sağlayalım. İçerisine zerdeçal eklediğim için rengi çok güzel oldu. Ama siz eğer ki zerdeçal sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz tabii ki. Sadece renk versin diye eklemiştim zaten. Portakalı mutlaka ekleyin. Helva çok hafif oluyor bu şekilde. Helva henüz sıcakken servis tabağına alalım. İstediğimiz biçimde şekil verelim. Ben patates soyacağı kullandım şekil vermek için. Üzerini de toz fıstık ile süsledim. Çok güzel bir görüntü elde ettim bu şekilde.
İsterseniz bu şekilde de helvayı kalıba bastırıp şekil verebilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.